Almanya'da bir Müslüman Türk vatandaş çalıştığı iş yerinden çıkarılır. Üstelik tazminatını da alamaz. Mağdur olan vatandaş bir çıkar yol ararken bu ani gelişmenin şokunu da henüz atlatamamıştır. Gel zaman git zaman, vatandaş bir kilisenin önünden geçerken aklına bir şey gelir. Kiliseye girip papazla dertleşecektir. Kendi memleketimde olsa hocaya giderdim herhalde der kendi kendine. Neyse, papazın yanına varıp yaşadıklarını anlatır. Papaz çok etkilenir anlatılanlardan, adeta dehşete kapılmıştır, duyduklarına inanamaz. Vatandaşa yardım etmek ister ve bir kağıda birkaç kelime karalayıp kağıdı bir zarfa koyar ve kapatır. Al der vatandaşa, bunu götür ve patronuna ver. Ne olup bittiğini anlamayan vatandaş çaresiz ve biraz da umutsuzca papazın dediğini yapar. Varır elindeki zarfla patronuna. Patronu notun papazdan geldiğini görür ve ivedilikle okur. Çok şaşkındır, yüz ifadesi değişir, çok rahatsız olmuştur okuduklarından. Derhal talimat verir, vatandaşa işi iade edilecektir. Vatandaş terfi ettirilir ve maaşına da zam yapılır. Vatandaş neler döndüğünü anlayamaz, işine geri döner. Bir gün papazın yanına gider ve ona yardımından ötürü teşekkür eder. Ancak bir şeyi çok merak etmektedir papazın işe dönmesini sağlayan kağıda yazdıklarını. Bunu sorar ve papazdan şu cevabı alır. Kağıtta ne mi yazıyordu? Ne zaman Müslüman oldun da kul hakkı yiyorsun? Peki sizin Müslümanları bu tarz hikayelerle muhatap olmak zorunda bırakanlara söyleyecek bir sözünüz var mı?